Çocuklara şeker jelibon götüreyim. Çocuklar, size şeker jelibon getirdim. Murat al bakalım. Şeref sen de al bakalım. Defne. Aa, Sudenaz sana kalmadı.
Paylaşmayacağız ki.
Paylaşmayacak mısınız? Sudenaz. Aa, ben seni unutmuşum ablacığım. Kalmamış sana. Ben 4 tane aldım sanıyordum. Şeref, Defne'yle paylaşır mısın? Sudenaz'la.
Hayır.
Murat sen paylaşır mısın?
Hayır. Hayır.
Defne sen paylaşır mısın? Bak Sudenaz paylaşacakmış. Paylaşacak mısın Defne? Defne paylaşacak mısın sen? Tamam bak Sudenaz paylaşacakmış o seninle.
Ben yenisini istiyorum.
Yenisini mi istiyorsun? Ama ablacığım yenisi yok. Şimdi çıkıp markete alamam ben. Çok yorgunum. Ne yapacağız şimdi? Şeref, Murat verir misiniz? Herkes...
Hayır. Ben veririm.
Bak Sudenaz Defne vereceğim diyor sana.
Yenisini istiyorum.
Yenisini mi ablacığım? Yenisi yok ki ama.
Ben yemeye başlıyorum.
Ya Şeref, Murat paylaşın Sudenaz'la. Sudenaz hadi gel şuraya otur ablacığım, küsme bize, tamam mı? Bak Defne seninle paylaşacakmış. Ona yer misin Sudenaz? Yer misin? Ama ablacığım başka yok ki. Defne verecek misin Sudenaz'a? Şeref, Murat hadi siz de verin şekerlerinizi bana.
Hayır.
Paylaştırayım onunla. Verin bana şekerlerinizi. Bak Murat veriyor ama.
Verme, al geri.
Aa, Murat alma alma Murat ya. Murat da aldı benden. Defne, Zeynep görüyor musun? Aldılar benden şekerleri anneciğim. Paylaşalım mı?
Ben paylaşırım ona.
Tamam Murat da Şeref de birazcık verirse eşit olur zaten.
Hayır. Hayır.
Birazcık verin Şeref, çok az alacağım, çok almayacağım zaten.
Hayır. Hayır. Bir tane aldı. Hayır.
Murat sen ver bari ablacığım.
Önce bir tane alır değil mi?
Bir tane mi?
Evet. Al al.
Defne, Zeynep sen ver. Sen de mi vermiyorsun artık? O da vazgeçti. Sudenaz bu da vazgeçti. Ne yapacağız? Vermiyorlar sana şeker.
Yeni bir tanesini almamız lazım.
Yeni bir tanesini ama şimdi çıkıp alamam ki. O zaman onlar yesinler, sen sonra ye, olur mu?
Tamam.
Tamam mı? Öyle yapalım. Ama senin canın çekecek bu sefer ya. Şeref.
Ama bir tane daha yok ki.
Evet yok.
Onları
Ben çıkınca alsam sana olur mu?
Anne.
Şeref sen ver Murat'la. Hadi verin artık şekerlerinizi, paylaştıracağım.
Hayır. Hayır.
Ya vermiyor bunlar. Defne sen ver. Aa, bu da vazgeçti Sudenaz, gördün mü? Ben sana çıkıp yeni şeker alacağım ablacığım, tamam mı?
Tamam.
Ben gideyim bakayım başka şeker var mı bari dolaba Sudenaz, tamam mı? Bakalım başka şeker var mı? Aa, yokmuş. Sudenaz.
Ablacığım neredesin, gel. Maalesef yokmuş ya. Ne yapacağız biz şimdi?
Anne.
Ne yapacağız şimdi Sudenaz?
Bilmiyorum.
Gel biz seninle biz markete gidelim ablacığım. Bunlar evde kalsın, tamam mı? Biz markete gidiyoruz. Sudenaz'a yenisini alacağız.
Onlar tek başına.
Kalsın onlar tek başına. Hadi gel sen benimle birlikte. Bay bay. Hayır, ben sizi götürmeyeceğim. Sudenaz'ı sadece götüreceğim. Sudenaz'ı götüreceğim. Sen gelemezsin. Hayır. Sudenaz'la gideceğim ben. Hayır, Sudenaz'ı tek götüreceğim.
Gelelim.